Aracımız 1991 model Skoda Favorit 1.3 motor. Müşterimiz İstanbul Pendik'ten Armutlu'ya tatile giderken yolda kalmış ve aracını bize çekiciyle gönderdi. Araç sahibimiz aracım aşırı hararetten dolayı conta yaktı şikayetiyle işletmemize başvurdu. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkartması ve önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorumlara da görüşlerinizi, eleştirilerinizi yazıp kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyerek kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Öncelikle aracımıza oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz. Aracımızı bir çalıştıralım ve sesini sizlere de dinletelim. Çalıştır. Sesini duydunuz.
İşlemlerimiz hızlı bir şekilde başladı. Hava filtre kazanının üstünü söküyoruz. Su hortumlarımız sökülüyor. Buji kablolarımız yerinden çıkartıldı. Egzoz boğazımız ayrılıyor. Külbüratör kapağımızın cıvatalarını söktük. Şimdi kapağımızı yerinden alıyoruz.
Bujilerimiz sökülüyor.
Bujilerimiz sökülüyor.
Acıtmadı inşallah canım.
Silindir kapak saplamalarımız sökülüyor. Saplamaları yerlerinden çıkartıyoruz.
Cıvatalarımız bayağı paslı. Bu sıkıntılı çıktı. Bir tanesi burada ters kaptırarak sıkılmış. O da kırıldı sökerken. Bu da sıkıntılı.
Saplamalarımız söküldü. Şimdi kapağımızı çıkartıyoruz.
Şu fişi çıkar. Ahmet. Çeksene fişi. Bunu.
Bilal Ustam üst kapağı inceliyor.
Bayağı su kapmış buralardan. Bak bunlar hep su kapmış. Bu gözler. Oraya bak. Conta bak aradan gitmiş. Oradan aktarıyor suyu.
Nasıl parçalanmış?
Egzoz kompresörünü aktarıyor.
Hı.
Oğlum bu dişlerin hepsi mi sıkıntılı?
Şöyle pistonlar çıksın. Bloğun yüzesinde bir şey gözükmüyor ama saplama yerleri sıkıntılı.
Çok kötü aynen.
Saplama yerleri bakacağız artık, sıkacak mı sıkmayacak mı, onları temizleyip
Bir diş alınacak.
bakılacak.
Ercan Usta bloğu kontrol ediyor.
Oo. Bak çürümüş burası. Yok. Çürük. Oo, saplamaların içi çok kötü. Kırılmış. Sarmış artık yani burayı hep su almış içine. Baksana. Cıvatalar falan hep çürüktür ki.
Evet abi çürüktü.
Çalıştırdığımızda yedek deposundan fokur fokur su atıyor.
Zaten conta cıvataların etrafı hep su almış. Su almış. Bu araba rektifiye gider.
Rektifiye.
Olmaz bu. Randıman alamayız bundan. Çünkü hadi döküm blok olsa belki de alüminyum bloklarda sıkıntılı. Zaten bak şuralardan hep çürümeye başlamış blok.
Gördüm.
Blok. Zaten cıvataları hep çürümüş.
Şuralarda çürümeler başlamış bakın. Diplerde. İçeriden de.
Bak görüyor musun? Bak buradan böyle yakmış. Bak. Gördün mü yaktığı yere? Egzoz gazını suya basıyor. Buradan tam. Bu noktadan. Bak tam yaktığı yer belli. Buradan. Görüyorsun değil mi? Doğan bak.
Evet abi.
Bak contanın bak her yer düzgün basmış. Şurası bak buradan egzoz gazını basmış suya.
Evet.
Tam bu göz. Vallahi enteresan bir şey. Kapakta çürük yok lan. Şimdi kapak yeni mi açılmış? Ama bloğun yüzeyinde çürükler var. Kapakta bak şöyle bakıyorsun. Çürük yok. Evet. Ama egzoz gazının bastığı yer burası.
Neyse ben gider alırım.
Kapak atık.
Kapağın pensesi.
Kapağın.
Kapak atık bak ortadan. Bak. Bu gözden bile gözüküyor. Yapışık yapışık tam buradan. Burada açıklık var. Görüyor musun? Ortadan bel vermiş. Bu göz.
Fark etmiyor abi onlarda.
Araç sahibini arayacağız, bilgi vereceğiz. Blok konusunda.
Araç sahibimizle görüştük. Kendisine gerekli izahı yaptık. Aracın motor rektifiye istediğini belirttik. Ercan Usta'nın belirttiği gibi. Fakat araç sahibimiz bu araca fazla bir masraf yapmaya gerek yok. Ben bu şekilde direkt hurdaya vereceğim dedi. O yüzden söktüğümüz bütün parçaları aracımıza koyacağız ve araç hurdaya gidiyor. Bu videoyu da böylece sonlandırmış oluyoruz. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.